Challenger yapısı. Ah neyse bir şey olmaz.
Başladı.
Bakın beni hiçbir şekilde tanımıyorlar.
Enes
Benimle hiçbir alakaları yok. Bu demek oluyor ki eğlenceli bir maç olabilir.
Bak çık diyecektim geldi. Aa, burada da mı tünel var? Atlayayım da öleyim bari.
Ne mi var lan? Ben ilk defa oynuyorum zaten.
Ay keşke suyun altından başka bir yere çıksa falan, ne eğlenceli. Burası neymiş? Buraya gelelim biz. Buraya gelelim olur mu?
Olur.
Fark etmez.
Ve ben gene kendi kendime konuşuyorum.
Ya, duyuyoruz duyuyoruz.
Fark et.
sesim geliyor mu?
Bak normalde diğer
Değil mi?
Geliyor.
Aynen.
kızlar hiç konuşmaz.
Mezarcı abi sesim geliyor mu?
Geliyor kardeşim.
Vallahi abi.
Mezar.
Efendim?
Buraya gidelim. Neresiydi?
Abi diyor ki diyor çocukları sevindirmeye devam etsin diyor.
Şurasıydı.
Arkandayız diyor.
Eyvallah kardeşim, sevgiler selamlar olsun. <clears throat> Umarım oraya kadar uçabiliriz.
Nereye gideceğiz?
İşaretlediğin yere işte.
Yetişmez mi?
Yetişir yetişir yakınmış.
Mezarcı isim tanıdık geliyor ama gerçek mi bilmiyorum.
Aynen aynen gerçek kankam.
<laughs> Valla.
Hı hı. Ne haber, nasılsın?
İyi sen, sen nasılsın?
Allah'a şükür iyiyim ya. Takılmaca işte. Bir rastgele takımda gireyim dedim.
İyi bakalım ya hayırlısı.
Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
İyi şükür aynı ya.
İyi iyi. Buyurun geldik.
Of telefon gitti.
Ben aşağı düştüm ama ya.
Abi gitti be telefon.
Atlasam. Niye ben atlarken ölmüyorum?
Ölmemiz mi lazım? Boş ver.
Atlar ki. Aynen.
Ya onu ben alayım. Ben alayım. Allah belanı versin.
Var burada var, gel gel.
Enemies ahead!
İstemiyorum.
Ben,
Oh, A K. Bunun bunun loot'u
Önümden aldım.
ben almadım onu.
güzelmiş ya.
Dört numara aldım.
Aynen.
Siz kim kimin anlamıyorum ki. Ben gidiyorum dışarıya. İnşallah ölürüm.
Cihan abi elim ayağım titriyor yemin ediyorum var ya şu an.
Ha, sakin ol bebeğim.
Hadi bakalım.
Buraya bir Rabbim kelam şerri
<laughs> Ne?
Biri Arapça mı konuşuyor?
Dua okuyor da.
Abi kilitlenmeyeyim diye dua okuyorum işte.
Aa.
Vallahi elim ayağım titriyor hiç.
<laughs>
Niye ya?
Oha araba buldu. Oha çok bir şey söyleyeyim mi? Beni öldürecekti <laughs> galiba.
Tamam geri gel de bizi toparla bari.
Gel burada da araç var.
Ben loot yapmadım.
<clears throat>
Ben bunu beğendim. Oğlum bu çok iyi ya. Ananı sikim arabama sıkıyor orospu çocuğu.
Ne o büyük. <laughs> Saldıralım mı?
Oldu.
Dört numarayı almayacağım ama var ya. O benim silahımı almıştı. İki ile birin yanına gideyim.
Aa bunlar Arap.
Geldim.
Dikkat et, dikkat et.
Kaza yap.
Bir kişi daha sıkıyor ama onu göremedim.
Geldim. Bak şu taraflardan sıkıyor. Bak şurada arabayla ezeceğim.
Oo muhteşem. Alkışlıyoruz. Ben gerçekten inanmamıştım biliyor musun?
Hmm, Ben de.
Biri beni öldürecek. Ben niye sıkamıyorum ya? Benim hiç
Ne?
Geldim.
düzgün silahım yok. Beş
Burada
Bu ne lan?
mermim kaldı. Al patlatıyorum ben.
adam buralarda ama nerede? Ha, bunu bayıltmış zaten.
O benimki. Onu lootlamayın. Bari loot yapayım. Püf, iki no Allah belanızı vermesin ya.
Gel gel.
Gidin ya.
Hmm.
Bela okuma, bela okuma. Gel gel. Gel ne?
Gidin gidin ya. Silahım da mermi de bitti.
Gel.
İstemiyorum.
Gel gel ne istiyorsan atayım ya.
Bir silahımı önümden alır. Biri öldürdüğüm adamın lootunu çalar.
Bak dört yüz on altı vardı lütfen.
Sağ olun ya. Vallahi bak. Sağ olun sağ olun.
Gel ne lazımsa atayım.
Palayla girişeceğim ben adamlara. Pala vuracağım ben böyle.
Cihan abi var.
Efendim kanka.
Ben doksan sekizim yok.
Anlamadım kankam.
Boş ver.
R doksan sekiz mi?
Hani onu da mı alacaksın aç gözlü?
Yani bir düşünmedim değil. Ha, aldım valla.
Ona koyayım her şeyi alıyorlar.
Ha, iyi.
Oo. R doksan sekiz.
Gidin lan ben sizle oynamıyorum.
Ama biz takımız. Gel.
Gidin.
Şey varsa dört x'ini atabilir misin?
Valla ben sizle oynamayacağım. İyiliğimi kemiğimi <laughs> sömürdüğünüz hala loot diyorsunuz ya.
Gel, tamam. dört x'in var mı?
Oynamıyorum ben sizle. Ben tek başıma oynayacağım.
<laughs>
<laughs> Valla tek başına gidiyor. Helal olsun.
Tek başıma gideceğim tabii ki de. Size
Bari gitmeden önce
Ono araba
mi kaldı?
dört x alsaydın ya.
arabanın buradan rampadan uçabileceği bir yer yapmışlar ha.
Ben senin dört x'ine.
Bende vardır.
Bana ne lan?
Aha. Aha vallahi dört x şansa bak Allah'ım.
Kim bu lootçu?
Keşke başka bir şey.
Lootçu kim bu? Kim bu lootçu?
Kim o? Kim o?
Kim sürekli loot isteyen?
Aha adam. Adam bak.
Kenan senin oyun sonrası atacağım.
Ben fark etmez yani yap bir şey demedim ama. Tamam.
Bir sürü aha adamlar burada sıkıyor. Olmayan silahla.
Görüyoruz. E, atayım dedim. Hayır dedim. Ne lazımsa zaten donuma kadar atacaktım.
Ben kendi öldürdüğüm adamın lootunu loot yapmıyorsam. Ne bileyim yani.
Ulan zaten bir bok çıkmadı onun içinde ya. Adamda bir şey yoktu, ben beş elli altı bıraktım.
Bok da toplamadım zaten ben.
E dedim atayım ya sana.
Gelme sana ne Allah Allah.
Vay be.
Ha, o ne lan? Ana anan avradın. Oo burada şekilli öldüren biri var ha.
Cihan abi yayında mısın?
Evet kankam.
Oo bayağı sansür. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Burada şekilli biri öldürüyor.
Vallahi var ya yedi sülaleyi aradım. Yemin ediyorum.
Burada biri şekilli öldürüyor. Korkuyorum. Şu taraftan sıkıyordu. Allah'ım kafama headshot yemeyeyim amin. <laughs> Aha gördüm. Vallahi gördüm kuzum. Ananı ananı avradını gördüm. Dur bir dakika dur ölmeyeyim. Dur ölmeyeyim.
Cihan abi sol arkada adam var.
Kitim yok.
Cihan abi.
Biliyorum biliyorum abicim, şuradan drop'tan bir şey alacağım.
Kitim yok. Kitim var mı? Tamam. Var da önümüzdekiler dört kişi. Hemen üç yüz elli derler bana göre.
Ay.
Ay ben öleceğim galiba. Beni kurtarın. Ben kaçıyorum.
Tamam geliyoruz.
İki numaraya bomba atacağım.
Benim burada da adam var.
Sıçtı.
Oğlum benim saklandığım kayaya geliyor bir de var ya. N- nasıl bir nankörsün sen ya.
Sen nankörsün be.
Yürü git. Yürü git atarım sana bombayı.
Bayılıyordun geldim yanına.
Al.
Vay be.
Gelme yanıma.
<laughs> Allah kahretmesin.
Sen gelme. Yürü git. Allah kahretsin ölüyorum.
Al. Al gelme dedin.
Bombayı üstüme attım. <laughs> Kurtar beni.
Şaka gibi ya.
<laughs> Kurtar beni.
Ölse herkes kurtulacak bence.
Kurtar.
Şaka gibi ya. Adamlar burada sıçtı kaç kaç.
Allah'ım o ölsün. O ölsün ben ölmeyeyim.
Hmm, içinden bari deseydin ya.
dört x olsa iyiydi.
Aha, adamları gördüm.
Hey.
Biri baygın.
Helal Cihan abi.
Ben bir kişi baygın orada.
Dım.
Bir tane daha baygın.
Allah kahretmesin.
Aa, Kenan öldü.
Arkadan gelmiş.
Kenan.
Arkadan gelmiş.
Korktum be.
Onun bedduası tuttu ya.
Lan Kenan adam önümdeymiş.
Bir de dalga geçiyor.
Amına koyayım.
İnşallah ölürsün.
<laughs> Kenan Allah belanı versin Kenan.
Can abi help.
<laughs> En son sen bana
Kenan Allah seni top etsin. Allah seni
Marked a
en son ba-
top etsin.
location.
Tut lan beni dört numara.
sen yaptın her şeyi.
Dört numara.
Kaldır kaldır.
<laughs> Canım benim.
Kaldır onu.
Kaldırıyorum.
Kuzucuğum.
Kaldır kaldır kanka, temiz burası.
Bir, bir, ne kayanın arkasında adam var. Bir numara.
Oo, boş ver.
Beraber saldırabilirdik.
Aa, teşekkür ederim.
Alan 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 geliyor ya.
Kanka bana bir de kit atarsan müteşekkir olurum.
Run.
Bas gaza bas.
Dan.
Koşamıyorum canım. Tutsun. Biri beni tutsun. Allah'ım bas şunu bas geri zekalı. Tüh düştüm. Aa düşmedim.
Evet. Ölmedi ya.
Yüzüme. Araba yok mu ya? Tüh. Ben kesin ölürüm. Hep Kenan yüzünden.
Ben ne yaptım ya? Ben yardıma geldim. Sen bana beddua ettin.
Hem ölüyorsun.
Ayağım kaydı düştüm.
Hem ölüyorsun hem loot çalıyorsun ya. Hayır ölüyor. Ananı sikeyim adam önümde.
Ya küfür etme.
Lan help.
Lan küfür. Ya küfür etmesene,
Üç numara çok küfür ediyorsun
Oğlum bana gene bir help
çok küfür
ya.
ya.
ediyorsun ya. Küfür etme.
Abi vallahi çok küfür ediyor.
Ama bana yer... Help.
Bir kişi daha var orada.
Gördüm kör değilim.
Bir kişi daha var.
Umarım bu böyle.
Vurarım ben şimdi onu. Garibanın yüzü güler mi?
Selamun aleyküm. Merhaba. Alo. Ne haber kardeşim?
Ya ya ama Allah belanı versin şeref.
Dur kankam, seni seviyorum. İyi ki varsın Tuana. Tuana seviliyorsun kardeşim.
Ya Tuana'yı bırak şimdi beni kurtar, ben gidiyorum.
Okey, geliyorum.
Geldin, teşekkür ederim. Adam benim orada.
Watch out!
Tövbe tövbe. Hep Kenan'ın yüzünden.
Cihan abi yılan kaya arkası.
Kenan, Kenan defol git.
Aa, bu Tuana'nın arkadaşıyım.
At beni at. Ben ne yaptıysam hep ölüyor bana suç atıyor.
Defol git. Dört numarayı da hepinizi atarım.
Ulan. Ah.
Ben...
Dört numara Scar'ı önümden çaldı. İki numara öldürdüğüm adamın leşini çaldı. Vallahi bayağı hırsızsınız herhalde.
Çok konuşuyorum, boş konuşuyorum. Kapat.
<laughs> Dur dur, kavga ettiğim başa devam.
Sana ne lan?
Canını okutursun.
Cihan abi kam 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 kam.
Eksik bir şey var mı dört numara hyper vereyim istersen.
Abi adım Hüseyin. Gerek yok.
Hüseyin'cim bir şey ister misin kardeşim?
Yok abi canın sağlığı.
Sana ne lan?
Yüce Rabbim. Sen neler yaratıyorsun.
Açıp söyleyemiyor muyuz yerinizi?
Sağda Cihan abi.
Sağda tepede. Sağ tepede kankacığım.
Watch out!
Hello, sesimi duyan var mı?
Var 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 var. Tümüyle mi konuşuyorsun?
Sen bir sus. Kim duyuyor?
Cihan abi bir tane de susturuculu var.
Ha. Aynen kanka farkındayım o sağ tarafta üstte.
Tamam, Allah belanı versin. Ben Nutella niye beni öldürdün? Gerizekalı.
Şöyle cam basayım.
Bas bas kanka.
Allah senin belanı versin. Ben ne güzel yaşıyordum orada. Kitim yoktu.
Kanka bak şu şuraya doğru oynayacağım. Gel sen de.
Enemies ahead!
Okey.
Sana ne? Ben belki daha fazla oynayacaktım. Sana ne? Ne vuruyor? O kadar diyorlar kadına şiddete hayır diye. Niye adam bile bile benim kadınımı öldürüyor?
Hayır kızın kendi konuşması bize şiddet haberi yok.
İyi yapmış. İyi olmuş. Zaten arkadaşından nalet insanın tekiydi. Sana bile olmuş. Kes sesini.
Yani
<laughs> Önce ben söyledim.
Cihan abi nerede?
Önümde kankam bir yerde tam bilmiyorum ya.
kayının
Bu nasıl
Yerde yatıyordu.
arkasında abi.
oluyor abi?
Sus sen konuşamazsın. Random
Marked a location.
Onun arkasında mı?
sıkıyor yemin ederim. Bu dört numara random sıkıyor. Ha düştü çocuk.
Çok güzelsin abi.
Evet kanka kayada o çıkacak.
Bir tane daha. Bir tane daha.
Marked a location.
Çok güzelsin.
Güdümlü geliyor.
Random sıkıyorsun dört numara.
Lan cover'dayım kanka, cover'dayım,
Abi kayının arkasında.
Aha mezarcı öldü.
cover'dayım. Gel gel gel. Al kankam çok güzel.
Yani mezarcıyı da öldürmeyen falan ne bileyim.
Kim abi?
Bekle biraz sen. Sıkıntı yok, acele etme. Soldan çık ateş et kanka.
Konuşurum ben.
Öldü hepsi.
Oley be. Yes.
Eline sağlık.
Evet.
Senin de abi.
Tüh be.
Eyvallah güzel dostum.
Eline sağlık abi.
Sizin de dostum benim. Tamam açtım.
Tüh be.